Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Victor Rubilar.
That is me, sir.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Merhabalar.
Tanıyalım sizi.
Guinness World Records Türkiye temsilcisi ve hakemiyim. Teşekkürler.
Peki. Özel bir şov seyredeceğimizi öğrendik bizim ekipten.
Evet.
Siz açıklar mısınız biraz?
Bugün Victor Rubilar Maltepe Park'ta çok güzel bir rekor denemesi yaptı. Rekor denemesinin ismi bir dakika içinde en fazla futbol topu yüzde çevirme. Bu Guinness World Records'ta yeni bir kategoriydi. Ekstra Victor için açtık bu kategoriyi ve minimum otuz kez çevirmesini söyledik kurallarımız gereği. Ve Victor bu rekoru otuz beş kez topu yüzünde çevirerek bu, re bu rekor kategorinin ilk rekortmeni oldu.
Yap. Victor, where are you from?
Yes. I am from Argentina.
Argentina.
Yes.
Buenos Aires.
Yes.
Boca or River?
Boca.
Boca.
Boca and Barcelona.
Boca Barcelona.
For Marcelo, for Maradona and Messi.
Peki. Zaten futbolun önemli ülkelerinden birinden geliyor kendisi. O zaman seyredelim şovunu.
Ve bu Victor'un şu an beşinci Guinness World Rekoru.
Beşinci.
Evet.
Vincenzo.
Öbürleri aynı konuda mı? Başka konuda?
You can tell him if you want.
Yeah.
Uh, the other records which you have broken.
Uh, what? Oh, I, I juggle with uh, five footballs. The most football juggle.
Yes.
Then I do a trick where I balance the ball here, and I do that. I did that six hundred twenty-one times. And then I spin the ball on my finger, and I put it on my forehead. Balance the ball while it spins like that. And the longest distance travel while balancing a football.
Today you're gonna do which one?
I'm gonna show you tricks, load of them.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Onu bekliyoruz.
All right, let's start with the show. Start from the side. Music, please. Yeah.
Niggas wanna hate on us. Niggas be envious. I know why they hating on us. Cause the style so fabulous. I'ma be real on us. Nobody got nothing on us. Wanna be all on us from London back down to the U S. We rockin' this crazy monkey business outrageous. Just confess it.
Do wanna act on gut, but do get shut like Flavor Chuck. Chick say she ain't down, but chick backstage when we in town. She like men on drum. She wanna hit and run. Yeah, that's the scene, that's what we do, that's who we be. B L A C K E Y A D E to the E, then the A to the S. When we play, you shake your ass. Shake it, shake it, shake it, girl. Make sure you don't break it, girl. Turn it up, turn it up, turn it, turn it up. Come on, baby, just pump it, pump it, pump it, pump it, pump it, pump it. And say, oh, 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 say, oh, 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 turn up the radio, blast your stereo right now. It's on the
Apple, yeah, from the thrill out live and live back rocking the scene. Breaking on down for the B-boys and B-girls waiting to do their thing. Pump it louder, come on, don't stop and keep it going, do it. Let's get it on, move it.
Come on, baby, do it.
Thank you. Shall we try the record?
Yeah.
All right. We got one minute. I have to do thirty-five of these. Hopefully, we'll make it.
Microphone is problem for you?
Yeah, this is gonna be a problem. I can take it off for this.
Yeah.
Yeah.
If you like, you can take it, yeah.
Oh, okay.
Mikrofon yüzünden rekordan olmasın adam.
Burada mı kıracak rekoru şimdi?
otuz beş tane yapmış. Ee, şimdi otuz beş geçmeye çalışacak. Ne yaparsa bakacağız, bakacağız, sayacağız. Bizden kaçmaz.
If somebody can... Uh, saatimiz var değil mi?
No, no, the, it's gonna be, e, L E D'de olacak.
Bir, bir, bir dakika.
L E D'de var zaten.
Okey, tamam.
Ben butona basacağım bir dakika dolunca.
Tamam.
I am. Are you guys ready?
Yes.
Okey. Üç, iki, bir, başla.
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz sekiz.
Bir dakika.
Oh, that works.
Evet, sertifikasını da vermek istiyorum izninizle tekrar. Takdim etmek istiyorum Victor. You know, it's thirty-five, otuz beş sayılıyor tabii ki sonuçta. Ee, sabah yaptığımız rekor denemesi geçerli ama tabii ki tekrar kendisini tebrik ediyorum. Ve Guinness World Records ailesine hoş geldin diyorum.
Yeah, no, that's it.
Congratulations and welcome to the Guinness World Records family.
Thank you very much. I want to thank you guys for letting me do the show here. Thank you so much. Have a good night.
Thank you very much. Bye bye.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.